Evet, aslında uzun zamandır e, burayı çekmek istiyordum sizler için. Konyaaltı Loft Marine projesindeyiz. E, daha böyle minimalist bir yaşam isteyen insanlar için ideal bir dairemiz var. Şimdi onlara da size detaylarını göstereceğiz. Hadi hep beraber bakalım. Aslında en önemlisi evin içine gelen e, güneş ışığı bu evin enerjisini de değiştiriyor. Bu dairede gerçekten bunu yaşıyorsunuz. Komple yerden ısıtmamız Siemens, Ankastre setimiz, mobilyalarımız birinci sınıf ve hemen yanında yatak odamız bulunuyor. Ve balkona çıktığınızda akşam güneşi gerçekten çok güzel görünüyor. Dağların arkasından birazdan batacak ve Tünektepe manzarası. Konyaaltı'nda e, kapalı havuzu olan nadir sitelerden birisi burası. Hem çocuk havuzu hem de büyük havuzu ısıtmalı. Yaz kış açık. Gerçekten çok keyifli. Bu detayı atlamak olmazdı. Evet, asistanım da topu soteye yatırmış. Çekim yaparken rezil olmayalım diye. Burası da e, residence'ımızın oyun salonu, fitness salonu ve çocuklar için yapılmış gerçekten güzel bir yaşam alanı. Evet, burada sıfır altı yaş grubunu da düşünmüşler elbette. Düşünsenize yaşadığınız yerde spa center var. Ve içerisinde buhar odası, saunası.